Turkish Voice of Canada, Kanada'nın Türkçe sesini izliyorsunuz yeniden. Bugün on dokuz Nisan iki bin yirmi üç Çarşamba, ben İrep Çakır. Vizeler hızlandı mı? Kanada'nın depremden sonra getirdiği ve geçici göçmenlik olarak adlandırdığı vize kolaylıkları işliyor mu? Peki, aralarında Göçmenlik Bakanlığı I R C C'nin de bulunduğu yüz elli beş bin federal devlet memurunun Kanada Doğu saatiyle bu gece yarısı başladığı büyük grev başvuruları etkileyecek mi? Aylardır harıl harıl çalışan ekipleriyle birlikte ve bütün detayları sizler için değerlendirmeye çalışan iki göçmenlik danışmanı yayınımda olacak: Burcu Akyol ve Alper Kırtıl. Ramazan'da, bu bayramda Türkiye'ye kolay ve güvenli para göndermenin yolu Western Union'ı hatırlatmak istiyorum size. Üstelik uygulamayı ilk kez kullananlar için bu para transferi, ilk para transferi de ücretsiz olacak. İşte Türkçe haberler başlıyor.
Gelir vergisi beyannamesi vermek için illaki geliriniz olması şart değildir. Gelir vergisi beyannamesi vererek bir takım vergi kredilerinden yararlanabilirsiniz. İşte tam burada öğrenciler için bir iki kelime etmek istiyorum. Öğrenciler okula gittikleri için çalışmıyor olabilirler, herhangi bir gelirleri olmayabilir. Ancak okul için ödemiş oldukları harçlar tuition vergi kredisine tabidir. Belki o yıl için bunun hemen bir yararı olmayacaktır. Fakat bu krediyi toplu olarak ileriki yıllara taşıdıklarında ve okul sonrası işe başladıklarında gelir elde etme halinde kendilerine yüklü bir gelir vergisi indirimi sağlanabilir.
Yeminli Mali Müşavir Ceri Çopuroğlu'nun bu uyarılarını tüm vergi döneminde takip ettiğinizi umuyorum. Unutmayın, C R A'de grevde ayrıntıları kaçırdıysanız Cuma günü yayınladığım haberimde takip edebilirsiniz. Şimdi Burcu Akyol, Northern Pathways ve Alper Kırtıl, Being Canada Immigration. Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Binlerce kişinin hani pür dikkat takip ettiği bir konuda son durumu, bilginizi ve tecrübelerinizi paylaşacaksınız.
Merhaba İrep.
Merhabalar arkadaşlar. Teşekkür ederim İrep bu fırsatı verdiğin için.
Şimdi e, Kanada'nın vize kolaylıklarının açıklanmasının ardından özellikle deprem bölgesinden gelen başvurularla başlayalım. Nasıl bir tablo var önümüzde? Nasıl bir tempodan bahsedebiliriz?
Çok yoğun bir tempoda çalışıyoruz. Çok yüksek e, talep, bilgi talebi var. Halen devam ediyor seninle olan yayınlarımıza rağmen insanların e, kendi durumlarına özel soruları oluyor. Fazla sayıda dosya yaptık, gönderdik. E, onay çok aldık. Yani bunu açıkça söyleyebilirim. E, bizim şirketimiz özelinde yüzde yüz oranında onaylarımız devam ediyor. Ama e,
Yani hem onay e, oranı açısından hem de hız açısından değerlendirmeni istiyorum bu dönemde.
hız açısından değerlendirdiğimiz zaman e, ilk günlerde üç dört günde gelen onaylar tabii başvuru miktarının e, özellikle yirmi dokuz Mart açıklamalarından sonra yükselmesi sebebiyle e, bir hafta on gün, hatta bazı case'lerde, bazı başvurularda on beş gün aralığına oturdu şu anda. E, bu sabah aldığımız onaylar e, bir hafta kadar önce yapılmış başvurulardı. E, bir iki dosyamız var. E, böyle bunu daha önce hatta Burcu'yla da e, şey grupta tartışmıştık sanıyorum. E, yani aile bireyi sayısı yüksek olan beş kişi ve üzeri ailelerde bir takılma var nedense. İki, iki ayrı başvurumda e, yaklaşık dört dört buçuk haftadır içerideler. O iki başvuru dışında tüm başvurularımın e, işlem süresi e, bir haftayla on beş gün arasında sonuçlandı şimdiye kadar yaptıkları.
Alper, e, Bakan Fraser'la da canlı yayınımızda özellikle üstünde durduğumuz bir konu vardı. Hani A I, yani yapay zekanın özellikle deprem bölgesinden gelecek olan başvurularda önemli bir rol oynayacağı. Hani Bakan Fraser özellikle e, çok önem verdi. Yani biz doğru yeni bir sistem getirdik. Bu eyleme de bize çok yardımcı olacak diye. Bu kuşkuları da doğurmuştu, endişeleri de birlikte getirmişti başvuru sahipleri için. Sen bu süreçte bu sistemin doğru şekilde çalışabildiğini gözlemleyebildin mi?
Yani bu işte dediğim gibi o iki ailenin başvurusu haricinde gayet iyi çalışıyor görünüyor bana. Ve ben o iki ailenin başvurusunun takılmasının sebebinin de A I'ın bir şekilde onların depremzede olmadığına veya başka bir şeye karar verdiği için beklediklerini düşünüyorum yani açıkçası.
Burada da o zaman sizin hep böyle uyarılarınıza geri dönmek gerekiyor. Belgelerin, bilgilerin çok somut, net ve doğru şekilde yüklenmesi gerekliliği. Eksiksiz ve olabildiğince fazla bilginin, doğru mu?
Yani başvurularda eksik olmadığını biliyorum ama e, insanların e, geçmiş başvuruları var bu insanların. Daha önceki redleri olanlar var aralarında. Hatta bir iki tanesinde içeride başka başvuruları olmasına rağmen yapmamızı rica ettiler e, depremzede e, sınıfı altında. E, bu nedenle bu iki başvurumda takılmalar olduğunu düşünüyorum. Yaklaşık toplamda yetmiş seksen kişi için aileleri de ayırırsak E, bunların hepsi sonuçlandı.
Yani performans açısından şu anda hem hız hem de onay oranı açısından e, deprem bölgesinden gelen başvurular için pozitif, çok olumlu bir haberi veriyorsun, paylaşıyorsun.
Evet. Bu, bugün en önemli haber benim için e, hiçbir davet edeni olmayan, yani burada tanıdığı kimse olmayan Hataylı bir depremzede ailemizin onay almış olması.
Bu bir örnek teşkil edecek mi bundan sonra bu anlamda başvurular için?
Yani görün, e, ben, ben daha rahat alacağım bu tarz başvuruları açıkçası. E, görünen o ki kriter burada depremzede olması ve maddi yeterliliğinin olması. E, ondan sonraki şeyler ikinci planda kalıyor ve işlem çok iyi gidiyor yani.
Peki bu süreçte e, work permit, study permit, aile birleşimi gibi diğer alanlardaki e, hız nasıl oldu Burcu? Siz nelerle karşılaşıyorsunuz en çok?
Evet, genel olarak zaten depremden itibaren henüz e, hükümet, Kanada hükümeti bir açıklama yapmadan önce dahi deprem bölgesinden yaptığımız başvuruların daha hızlı bir şekilde sonuçlanmaya başladığını gördük. Biz yoğunlukla e, öğrenim izni, study permit başvurusu yapıyoruz Türkiye'den aldığımız e, dosyalarda. E, ve de e, çok kısa sürede, e, çok hızlı bir şekilde, hatta bir öğrencimiz vardı, tek başına önce gelecekti Adana'da, e, deprem öncesinde onayını almıştık. E, akabinde dedi ki ben ailemi e, bırakmak istemiyorum Burcu Hanım. E, eşim ve çocuğum da e, acaba bana eşlik eder mi? Daha henüz o Türkiye'deyken eşine ve iki çocuğuna da e, başvuru yaptık ve iki üç gün içinde, yani e, çok çok kısa bir süre içerisinde e, eşin de work permit'i, çocukların da study permit'i onaylandı. Yani bu açıklamalardan önce dahi e, bu hassasiyeti gösterdi Ankara Vize Ofisi diyebilirim.
E, bu örnekleri yani genel geçer bir şeye, kalıba da sokabiliyoruz değil mi? Yani münferit değiller aslında.
E, yani e, bence bu hassasiyeti deprem bölgesinden başvuru yapan e, herkes için gösteriyorlar diye düşünüyorum. E, bu hani ziyaretçi vizesi de olabilir. E, dediğim gibi biz daha çok öğrenci vizesi e, başvuruları yapıyoruz. Şu an elimizde yüksek volümde o başvurular var. Yani e, diğer zaten işlem süreleri de aslında e, bir nebze kısaldı İrep, yayından önce seninle de konuştuğumuz gibi. Yani e, şu an önümde açık mesela en son aldığımız onaylarda on bir gün görüyorum, elli gün görüyorum, kırk gün, yirmi gün, hani bu civarlarda onaylar geliyor. Yani e, Covid bu hani en yoğun, en gecikmelerin yoğun yaşandığı dönemlerde öğrencilerimiz hep okullarını e, bir sonraki döneme, bir sonraki döneme, o kadar çok zor bir süreç yaşadık ki e, öğrenciler planları aksadı vesaire.
E, fakat şu anda e, en son dönem bu Mayıs girişli olanlarda neredeyse hemen hemen hiç erteleme e, yapmadı. İnsanlar okullarına yetişebildiler. Bu çok güzel. E, umarım <laughs> böyle devam eder.
Çok güzel bir gelişme. Şimdi sevgili izleyiciler, dün akşam I R C C Göçmenlik Bakanlığı bu e, bütün ayrıntılarını yayınlarda da anlattığımız deprem vize, vize kolaylıkları ile ilgili rehberinin bir ayrıntılısını daha yayınladı. Yani bu ayrıntılı rehber aslında bu işlemleri yapacak olan e, görevlilerin, yani memurların kullanması gereken bir el kitabı gibi düşünün. Tabii ki bunu göçmenlik danışmanları da çok farklı değerlendiriyorlar. E, her, her bilgi kırıntısını sizler için kullanıyorlar. İşte bundan e, bu, bu, bu acaba bize yenilikler de getirdi mi? Alper, sen e, dünden beri çok dikkatli bir okuma yapıyorsunuz. E, neler var, bilmediklerimiz var mı? Ya da dikkat edilmesi gereken yeni noktalar çıktı mı ortaya?
Şimdi bakanlık bunu e, programı çok alelacele çıkarttığı için e, biz aslında danışmanlar olarak da hepimiz bir gri alanda kalmıştık. Yani acaba, acaba, acaba sorularını birbirimize sorup yorumlamaya çalışıyorduk. Diğer hani örnek programlarla başvurup veya genel uygulamalara e, bağlantı kurup onlar üzerinden yorumlamaya çalışıyorduk. Bu açıklama hepimize ilaç gibi geldi. Çünkü insanlar da soruyorlar birçok soruyu. Biz de merak ediyorduk ve yani bizim vereceğimiz bir cevap yoktu. Şimdi şöyle mesela en çok tartıştığımız konulardan biri, madem ki yani yirmi beş Eylül'den önce Kanada'ya giriş yapan birinin çalışma izni alma hakkı var. Acaba diyorduk bunu havaalanına indiğinde kapıdaki memurdan düzenlenmesini isteyebilir mi diye bir merak içindeydik. Çünkü bu Ukraynalılar için yapılmıştı daha önce. Neden bizde yapılmasın diye bir soru işareti vardı. Bunun yapılamayacağı netleştirildi. Yani Kanada içine girecek bir kişi ondan sonra içeriden eğer yirmi beş Eylül'den önce Kanada'ya girmişse çalışma izni başvurusu yapabilecek. Ondan sonra bu çalışma izninin süresi muallaktaydı. Bakan seninle olan görüşmemizde bize sözlü olarak üç yıla kadar demişti ama bunu yazılı olarak hiçbir yere koymamışlardı. Ve bu da belirlendi. Memurlara açık bir talimat var. Bu operasyon bülteni diyoruz memurlara yayınlanan nasıl işlemi yapacaklarına dair. Onun içerisinde memurların üç yıla kadar vize verilmesini değerlendirmeleri talimatı veriliyor memurlara. Yani çalışma izni verilmesi üç yıla kadar. Onun dışında bir de tabii bu öğrenci iznine geçecek olan, study permit'e geçecek olan kişilerin e, durumuyla ilgili onların e, uzatmaları veya sürelerinin nasıl olacağı konusundaki açıklamada da e, aldıkları kabul yazılarında belirtilen okul süresi kapsamında e, bu study permitlerin, yani öğrenci izinlerinin de düzenlenmesi konusunda memurlara bir talimat var.
Önemli. Peki hem study permit hem de work permit'i telaffuz ettin. Onun üzerinden sorayım. İkisi bir, bir, e, bayağı e, akıl karıştıran bir noktada var. İki permit'e birden başvurabilmek mümkün mü? Ya da hani bu, burada durum ne olacak? Nasıl bir karışıklık var mı Burcu ortada?
E, yasalara göre bir kişinin iki farklı türde izni elinde tutmasının önünde herhangi bir engel bulunmuyor İREP. Hatta yani şu da olabilir, iki ayrı work permit'i de olabilir, bir açık bir kapalı. Bu durumda e, şimdi elinde mesela bir yıllık bir mezuniyet sonrası çalışma izni olan kişi e, üç yıla kadar olan bu work permit'e başvurabilecek e, ve de e, bu work permit'in onaylanması durumunda da elinde iki ayrı work permit e, olabilecek. Yani yasal olarak bunun önünde bir engel bulunmuyor. Ancak öğrenci statüsündeyken örneğin bu e, çalışma izni başvurusunu yapan kişilerin e, hali hazırda devam eden öğrenciliklerinin koşullarına da uymaları gerekiyor. Buna çok dikkat etsinler. Yani ellerine bu yeni e, çalışma izni geçmeden e, bu var olan statülerinin e, koşulları devam ediyor. Onu unutmasınlar. Ee, biraz şimdi Alper de değindi. üç yıla kadar e, olan work permit ifadesi sadece bakandan duymuştuk ama bir yerde yazmıyordu. Şu anda yayınlanan e, bu e, rehberde bu var ve de bu up to three years, üç yıla kadar e, ifadesinin de pasaport geçerliliğiyle bağlantılı olduğu da orada yazıyor. Zaten öyle düşünmüştük ama hani yazılı olarak görmek istiyorduk bir şekilde. E, şimdi e, bu sonuçları almaya başladıkça da göreceğiz. Fakat şunu da söylemem gerekir ki Kanada içinden yapılan başvurularda böyle bir önceliklendirme durumu söz konusu olmayabilir. Bu hiçbir yerde yazılmamış. E, Türkiye'den yapılan başvurularda var tamam ama bir de üstelik e, grev de şu an gündemde, şimdi bahsedeceksin. E, biraz uzayabilir e, bu work permitlerin sonuçlarını almamız ile.
Ee, o zaman hemen greve gelelim çünkü e, Cuma günü de hani grevin özellikle Göçmenlik Bakanlığı'nda nasıl etkileyeceğini anlattıktan sonra birçok endişe ortada koydu. Çünkü hala iki milyonun üstünde bekleyen toplam e, işlenmesi gereken başvuru var Kanada'nın elinde, bakanlığın elinde. E, ben e, şimdi bu e, Kanada dışındaki ofislerde e, evet e, P S A C yani bu sendikanın görevlileri, e, kamu görev, federal hükümet çalışanları yoğunlukta ama sözleşmeli çalışanlar da var. Ve Ankara ofisinde hangileri sözleşmeli, hangileri grevden etkilenmeyecek tam bilemiyorum. E, bu sabah ben hem bakanlığa hem de sendikaya e, resmi olarak yani şeylerimi, sorularımı ilettim ama cevapları gelmedi elimizde. Bu bize bir yol gösterici olabilir, bekleyeceğiz. Sizin şu noktadaki öngörünüzü e, merak ediyorum. Hani birincisi gece yarısından bu zamana kadar nasıl bir şey oldu, neler oldu? E, ikincisi bundan sonraki süreç nasıl işleyecek? Ne dersiniz? Başvurular etkilenir mi?
Birincisi şöyle bir durum var. Ee, başvuru alımı net olarak durmayacak. Başvuru alınmaya devam edilecek. Yani bunda yani başvuru yapacak kişiler için e, özellikle onların merak ettiği konu. Yani başvurunuzu almaya devam edecekler. Bunda bir sıkıntı yok. Bu zaten tamamen elektronik sistemlerle yapılıyor. Ee, bunun dışında Kanada'ya, yani hükümetine bağlı olarak çalışmayan, yani bağlı ama e, sözleşmeli olarak bağlı olanlar diyelim, yani hükümet içerisinde memur olmayanlar çalışmalarına devam edecekler. Bu hangi servislerde? Mesela biyometrik servisini veren V F S Global şirketi Türkiye'de bu hizmetini vermeye devam edecek. E, pasaport alımları, işte e, bunların konsolosluğa iletilmesi, vize merkezine iletilmesi, pasaportlara vizelerin basılması işleminde e, aracılık kurumu yapan aracılığını gene yapacak. Ama tabii ki merak ettiğimiz konu, içeride bu vizeler basılacak mı? Ben de bununla ilgili işte e, bir cevap bekliyorum. Ben de ulaştım kendilerine. E, bizim anladığımız sözleşmeli personelde e, çalışmaya devam edecek e, diye bir e, haber var ortalıkta ama <laughs>
Tabii ki sözleşmeli personel devam edecek, bu açıklamada da var. Union'ın, sendikanın şeyinde de görebiliyoruz ama son noktayı koyacak kişi federal hükümetin çalışanı olduğu anda iş kitlenebilir ve eldeki birikmeyle bu, e, birazcık endişe yaratıyor gibi mi? Ne diyorsun?
yani biraz endişemiz var ama bütün danışmanlarla da görüşüyoruz sabahtan beri. Ee, Ankara ile iletişim devam ediyor.
Hı hı.
Yani cevap veriyorlar. Bugün tarihli e, sonuçlar alındı Ankara'dan. E, bu bize biraz umut veriyor açıkçası.
Burcu, sende ne var son gelişme?
Yani e, az önce de beraber de konuştuk. Alper'e de onaylar gelmiş, bize de onaylar geldi. Hep gece yarısı biz burada uyurken geliyor bunlar ama tabii bu karar zamanı ne zaman? E, hani greve girdikten sonra karar verilmiş olmayabilir. <laughs> Yani orada tam net değiliz. Biraz aslında önümüzdeki günlerde göreceğiz İrep.
Hı hı.
E, ben umudumu koruyorum. Çok iyimserim. E, kısa sürecek diyorum bu grev inşallah. Belli de olmaz. Yani e, bundan seneler önce e, benim Kanada'da ilk gördüğüm grev, e, kolejler e, greve girmişlerdi aylarca. E, yani oldu mu da kötü oluyor. Umarım e, kısa sürer e, ve de umarım e, sürdüğü müddetçe de e, bizim en azından hani e, kısa süreli başvurular, çünkü hep bir şeyler erteleniyor, okul oluyor, işin ucunda bir iş oluyor. İnşallah onlar e, gecikmez diyeyim.
Ee, siz de hani gece yarısından bu yana bu süreç içerisinde iletişiminiz devam etti anladığım kadarıyla, değil mi? Onaylardan geldiğinden bahsetmiştin sabah konuşurken.
Yani mailler geliyor, mailler e, sisteme düşüyor. Biz girip portalımıza bakıp e, onay haberlerini görüyoruz. Alper de almış, ben de aldım e, bu Bu işte dünü bugüne bağlayan e, saatlerde.
Sabah.
Ama işte kararlar ne zaman verildi onu bilemeyiz tabii. Yani o karar sistem sistemin bize onu haber verişi bir miktar daha geç olmuş olabilir. Ee, biraz önümüzdeki günlerde göreceğiz bunu İrep.
Bugün umutları yüksek tutalım diyorsunuz hepimiz, değil mi? Ya ama Burcu, bir şey daha merak ediyorum. Şimdi hani bu özellikle depremle ilgili, deprem vize kolaylıkları ile ilgili yirmi dört Eylül diye bir tarih var. Hani çünkü bir zaman aralığında verildi ya. Bu e, grev işi uzarsa ve ciddi bir etkisi olduğunu da görürsek ve bu yüzden yirmi dört Eylül'ü tutturamayacak olan insanlar olursa ne olur sence?
İşte orada iki ayrı e, gelişme. Şimdi burada elimizde güzel bir gelişme var. yirmi beş Eylül'e kadar yapılabilecek başvurular var.
yirmi beş.
Diğer taraftan da devletin bazı kurumları iş bırakıyor, grev. Yani ikisi başka şeyler. Hani biri birini nasıl etkileyecek? Elbette hani gecikmeler olunca kötü etkileyecek ama hani grev var diye burada yaptıkları uygulamanın tarihini uzatırlar mı? Bilmem. Uzatırlar, uzatırlar. Onu bilemeyiz değil mi Alper? Yani o, o hani şu an çok spekülasyona girmemek lazım o konuda.
Yani. <laughs>
Ee, biz umalım ki yaptığımız başvurular çabuk sonuçlansın. Ee, grev bizim başvuruları etkilemesin <laughs> diyelim.
Ee, şey Kanada'nın böyle bir genel şeyidir. Son, son zamana kadar bekler, son anda böyle hani kıvrandırır kıvrandırır, sonunda da bir böyle uzatma yapıyorum der, değil mi? Bu iş terse e, girerse büyük ihtimalle son hani ayın yirmi üç Eylül yirmi dört Eylül gibi bir haberle karşılaşırız ama neyse, bugün umutları ayakta tutma günü. Peki e, e, son, yo yo ben
Benim, ha, pardon. Benim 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 umudum yüksek bu şeyde çünkü e, Kanada'nın gelir getiren en büyük iki kapısı e, greve gitti. E, vergi dairesi memurları da bu grevin içinde ve göçmenlik e, de bu grevin içinde. E, ben çok uzun sür, sürmeyeceğini düşünüyorum. Yani bir şekilde çözeceklerdir.
e, ya Madem bu konuya girdin, ben de şunu ekleyeyim. Hani doğrudan ekonomiyi, belki de iş dünyasını birebir etkileriyle böyle sarsacak e, aslında bir sendikada çalışanlar değiller. Onun için böyle böyle iş dünyası tarafından birazcık sanki isteksiz bakılıyor gibi buna. Yani çok da üstüne gidilmiyor, hayati değilmiş, başka türlü çözelim gibi yapılıyor. Çünkü e, sonuçta Treasury'nin, hazinenin ortaya koyduğu, yani hazinede yani bayağı sağlam istekler var. Ben Cuma günü yayınımda anlattım. Hani e, maaş artışları ne olsun, nasıl olsun, bunlara bakıldığında e, Kanada hazinesine bayağı ciddi bir yük getirecek olan bir talep var karşıda. Hani o talebi de böyle ortada tutmaya çalışıyorlar. E, çok kolay çözülmeyebilir o yüzden de öyle bakmak lazım. Kanada'nın iç politikaları karışık.
Başvurular işlem görecek ki Kanada iş gücüne kavuşacak. Öyle düşünmek lazım. Yani çalışma izinleri, kalıcı oturum izinleri, bunlar hep yeni kan demek Kanada için. Hani öyle de bakabiliriz biz kendi açımızdan.
Evet, zaten bu noktada da en çok, yani en aktif olan hani şey grevle ilgili durum ortaya çıktıktan beri, grev ön kararı alındığından beri Göçmenlik Bakanı Fraser gerçekten aktif oldu.
<laughs>
Bir de N D P'yi görüyoruz. Ee, özellikle Başbakan'a da postayı koydu zaten Jagmeet Singh. Ondan sonra Trudeau'ya döndü. Ben dedi sonuçta evet senin karşında seninle e, hani e, sonuçta hükümeti desteklediği için e, azınlık hükümeti olarak evet yanındayım ama sonuçta ben işçinin e, partisiyim, çalışanın yanındayım ve göçmenler benim çok önemli bir konum. Onun için benden burada senin de çok fazla öyle şey yapmanı, ağırdan almanı bekleyeceğimi düşünme, bunların arkasındayız diye bir de ultimatom verdi yani.
Benim anladığım konu ücretten çok evden çalışma hakkını tutmak istiyor memurlar ee, ve bunun için direniyorlar.
Çok önemli bir konu. Hı hı.
Ücret bence konu olamaz zaten. Yani yüz, yüz dolarlık vize başvurusunu yüz yirmi dolar yapsalar yani bir milyon başvurudan rahatlıkla farkları öderler diye düşünüyorum açıkçası.
Bakalım.
Her şey bizden çıkıyor.
Hareketli. Bizim Kanada'mızın da en hareketli günleri böyle grev zamanları oluyor değil mi?
Aynen.
Bakalım, umarım e, sizlerin işlerinizi de kolaylaştıracak, başvurulanların da hani e, şey gönlüne göre sonuçlar doğuracak bir süreç olur. Çok teşekkür ediyorum bu vakti ayırdığınız için.
Teşekkür ederiz İrep.
Rica ederim. Evet. Teşekkür ederiz.
Kolaylıklar diliyorum.
Görüşmek üzere.
Ve yeniden görüşünceye kadar sizlere de esen kalın, sağlıcakla kalın diyorum.